Uykuların kaçar geceleri, Bir türlü sabah olmayı bilmez, Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya, Deli eden bir uğultudur, Başlar kulaklarında, Ne çarşaf halden anlar, Ne yastık, Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık, Kapanır yatağına, Çaresizliğine ağlarsın, onun unutamadığın hayali sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara, Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın, Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın, Sevmek neymiş bir gün anlarsın.